14 safkan hazır Türkiye Jokey Kulübü koşusu için. Start verildi ve 2016 yılı Türkiye Jokey Kulübü koşusu başladı. Koşunun liderliğini ilk metrelerde 13 numaralı Elevato aldı. 1,5 boy fark yaptı. İkinciliğe 5 numaralı Fly By Me girmişti. İlk 100 metre geçildikten sonra liderlik şimdi 5 numaralı Fly By Me'ye geçti. Yarım boy kadar gerisinde 10 numaralı Sanzatu ortada. Hemen dışında 14 numaralı Tenerife. Son konuların dışına 7 numaralı Oğuz geldi. Yarım boy kadar geride iç kulvarda 5. ligde 12 numaralı Tamga var. Bir boy geride 2 numaralı Blaze to Win. Daha sonra 3 numaralı Büyük A. Büyük A'nın 1,5 boy kadar gerisinde de 6 numaralı Hosli var. Hosli'nin 1,5 boy gerisinde 13 numaralı Elevato kaldı. Onun 2 boy kadar gerisinde 4 numaralı Divine Heart. Divine Heart'ın 2,5 boy gerisinde 8 numaralı Oğlum Berat'ı görüyorum. Oğlum Berat'ın hemen dışında 9 numaralı Ryan Arel. Onun dışında 1 numaralı Bay Başkan, son sıradaysa 11 numaralı Tambora sırasıyla atlar 1600 metre start yerini geçiyor. Yavaş tempoda sürüyor koşu. 5 numaralı Fly By Me 2 boy farkla lider. 10 numaralı Senzato ikincilikte. Senzato'nun 1 boy gerisinde 14 numaralı Tenerife Song. Yarım boy kadar gerisinde 12 numaralı Tamga. Onun sağrısında dış kulvarda 2 numaralı Blaze to Win. 1 boy geride 7 numaralı Oğuz. Oğuz'un sağrısında orta kulvarda 6 numaralı Hosli'yi görüyorum. Hosli'nin yarım boy kadar gerisinde 1 numaralı Bay Başkan var. Bu şekilde atlar 1400 metre start yerini de geçti. Koşunun liderliği 5 numaralı Fly By Me'de, 1,5 boy gerisinde iç kulvara yakın 10 numaralı Sanzatu. Hemen dışında yine 14 numaralı Tenerife Song var. 1,5 boy geride dışta 7 numaralı Oğuz vardı. Şimdi Oğuz temposunu yükseltip 5 numaralı Fly By Me'nin ardında ikinciliğe kadar yerleşti. Üçüncülükte kaldı içte 10 numaralı Sanzatu. Daha sonra 14 numaralı Tenerife Song bir boy geride iç kulvarda 12 numaralı Tamga dışında 2 numaralı Blaze to Win 2 boy geride iç kulvarda 3 numaralı Büyük A dışında 6 numaralı Hosli, onun dışında 1 numaralı Bay Başkan sırasıyla son 600 metreye girilmek üzere. 5 numaralı Fly By Me biraz daha artan tempoda yarışta liderliğini sürdürüyor. 1,5 boy gerisinde 7 numaralı Oğuz virajı ikinci döndü. Onun bir boy gerisinde iç kulvarda 10 numaralı Sanzatu var dışarıdan. 2 numaralı Blaze to Win atağa kalkarken içeriden 12 numaralı Tamga gelmeye çalışıyor. Daha geriden 6 numaralı Hostley'nin de çabalarıyla atlar son 300 metreye yaklaşıyor. 5 numaralı Fly By Me arayı 2,5 boya kadar çıkardı. Dışarıdan 2 numaralı Blaze to Win yaptığı ataklarla ikinciliğe sarkıyor. Daha geriden 6 numaralı Hostley'nin ve 11 numaralı Tambora'nın da çabalarıyla son 150 metreye girildi. 2,5 boy farkla. 5 numaralı Fly By Me önde. Son 100'e 3 boy farkla lider giriyor. 5 numaralı Fly By Me kazanıyor Türkiye Jokey Kulübü koşusunu. İkincilik için 2 numaralı Blaze to Win ve 11 numaralı Tambora Potu'yu beraber geçti. 6 numaralı Hostley de dördüncü oldu. Türkiye Jokey Kulübü koşusunu Sayın Barış Kaya'nın sahibi olduğu 5 numarayla start alan Fly By Me Uğur Polat'la kazandı.